Selamünaleyküm arkadaşlarım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Yine bir günden hepinize selamlar, sevgiler. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize, üzerimize olsun arkadaşlar. İnşallah bayramımıza az kaldı. Hayırlısıyla Allah oruçlarını tutabilenlerin oruçlarını kabul etsin inşallah. O mutluluğu ben tadamadım. 3 gün tattım ama kötü oldum. Allah'ım inşallah affeder. Affettiği kullarının yanında inşallah bizi de affeder. Arkadaşlar, bugün bir Zonguldak'ımızın, Karadenizimizin bizim lahana yemeğimiz var. Döşeme lahana yapacağım. Arkadaşlar biz lahana kara mancar, hani kara pancara, kara lahanaya mancar yemeği deriz. Mancar denir yani bizim yemeklere. Yani Zonguldak'ın şivesi herhalde. Pırasa yemeği de yapsak pırasa mancarı derler. Pazı mancarı, ıspanak mancarı derler işte. Döşeme mancar derler buna da. Şimdi benim yapacağım mancara inşallah yapacağım şimdi. Bunu dedim birlikte yapalım inşallah. Becerip de gidebilirsem komşularıma da vermeyi düşünüyorum. O yüzden biraz fazla yapıyorum. Dersiniz ki Ramazan Ramazan yani bu kadar lahana yemeğini ne yapacaksınız? İnşallah başım dönmesi tutmazsa komşularıma götüreceğim inşallah. Evet canlarım, döşeme mancarım için, yani döşeme lahana yemeği için pırasam var, doğradım. Soğanım var arkadaşlar, bunu da doğradım. Bulgurum var. Bulgurlu olur, pirinç koymazlar yani, bulgurlu. Ben de zaten bulgurluyu severim ve yakışıyor bulgur. Evet canlarım, şimdi ne yapacağım? Baharat olaraktan pul biberimi katıyorum ve az geldi. Aşağıdan alayım. Evet canlarım, pul biberim az geldi. Tekrar doldurdum ve bu kadar böyle katıyorum. Ve buraya da katacağım. Soğanıma da katayım ki hani kızartınca daha iyi lezzeti çıkıyor pul biberimi. Soğanımı kavurmam lazım. Evet canlar. Bir de tuzunu atacağım ve bulgurumu falan. Yağ koyayım. Birazcık da yağ atayım. Onda var zaten yağ. Evet. Ona da atacağım yine tuz. Bu kadar yeter.
Bulgurumu yıkamışım. Yani bulgurlu lahana yemeğini sevenler varsa bir de sarmasını bu şekilde yapın canlarım. Sarma gibi de oluyor. Çok güzel oluyor yani. Buraya ne istediğiniz baharatı katabilirsiniz ama ben tadını bozmak istemiyorum. Sadece pul biber ve tuz kullanmak istiyorum. Evet canlarım, bulgurlu pırasa baharatlı karışımım böyle. Soğanlarım kavruluyor, görüyorsunuz. Kızardı bayağı. Şimdi tekrar buraya da pul biber katıyorum. Biz acılı seviyoruz arkadaşlar, o yüzden. Bana aldanmayın, yapacak olan varsa tabii. Biraz bunu kavurayım. Sonra içine salça atıp onu da kavuracağım. Evet canlarım, bizim döşeme mancarımız döndücüm. Ben de yapıyorum. Köye gelince sana da yapmıştım. Sen yapmıyorsun. Bu yapılmaz mı aşkım? Canlar gördünüz, 2 kateli salça koydum. 2,5 kaşığı yemek kaşığı salça koydum. Biraz altını kısayım. Kavuralım ki salça kokusu çıksın ve midemize rahatsız yapmasın. Hem de lezzetli oluyor arkadaşlar. Salçamızı yemeklere katarken kavurmayı ihmal etmeyin. Mideniz için çok iyi. Lezzet açısından da iyi yani. Becerebilirsem canlarım, böyle iyi olursam, başım dönmeye başlamazsa yine bir iki komşularıma da vermeyi düşünüyorum. İnşallah lahanayı seviyorlar. Bir de bir tane komşum da evinde lahana pişirtmiyorlarmış, kokusunu hoşlanmadıkları için. Keşke her zaman verebilsem, çok mutlu oluyorum ama becerip gidemiyorum işte.
Komşu çok önemli. Komşu çok önemli. Burada acillik olduğunda alt kat komşum Allah razı olsun. Nasıl yardımcı oldu. Allah razı olsun ondan da sizlerden de sevgili takipçilerim, canlarım. Eminim sizler de öylesiniz. Güzel yüreklisiniz. Güzel yürekli olmasanız zaten gelip beni desteklemezsiniz. Yüreğinizin güzelliği bence. Evet canlarım, beni paylaşmayı unutmayın. Kanal olmayan organik arkadaşlarım beni paylaşırsanız WhatsApp'ınızda falan yani çok memnun olurum. Çok çok dualar ederim. Ediyorum zaten. Evet canlarım, bu oldu. Şimdi bunu kapatıyorum ben. Evet arkadaşlarım. Şimdicik başlıyoruz <laughs> operasyona. Lahanam var burada. Bu şekilde. Şimdi bir kat lahana koyuyorum canlar. Tencerem burada. Bir kat lahana koydum. Canlarım. Olmazsa olmaz el lezzeti değecek canlar. Ne yapalım? Bir kat içinden koyuyorum. Karışımlı baharatlı pırasalı bulgurlu harcım. Bu şekilde. Böyle böyle canlar, bunun bitene kadar devam edeceğiz işte. Döşeme mancarımız bizim karalahanamız. Döşeme karalahana yapıyorum canlar. Kimisi lahana der, kimisi lahana yemeği der, kimisi bizim orası yani bizim köylüler daha çok mancar deriz. Mancar pişirdik. Ne pişirdim bugün mancar? Ne mancarı? Pırasa mancarı. Ne mancarı? Pazı. Pazının bir diğer adı var arkadaşlar. Bir de bizim orada. Çükündür derler. Ne mancarı? Çükündür mancarı. Ne mancarı? Ispanak. Ne mancarı? Kara mancar.
Evet canlar, böyle böyle işte. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Evet canlarım benim. Herkese tekrardan tekrardan hayırlı Ramazanlar Allah'ım. Hayırlı ameller işlemeyi nasip etsin. Cemi cümlemize, hepimize inşallah. Allah'ım dualarınızı, oruçlarınızı kabul etsin inşallah. Kurban olduğum Allah'ım. Bana da öyle imkan versin. Ben de tutamadığım oruçlarımı inşallah vereyim. Kefaletini. Kaç zamandır ağlarım ben, sana geldim ya Muhammed. Hakka divan dolarım ben, sana geldim ya Muhammed. Sana geldim ya Muhammed. Dedim yüce dağlar aşam, aşıp da sana ulaşam. Halim yaman perperişan, sana geldim ya Muhammed. Sana geldim ya Muhammed. Halim yaman perperişan, sana geldim ya Muhammed. Sana geldim ya Muhammed. Derman aradım kullarda, bulamadım buralarda.
Dermansız bu yaralarla sana geldim ya Muhammed. Sana geldim ya Muhammed. Dermansız bu yaralarla sana geldim ya Muhammed. Sana geldim ya Muhammed. Dedim yüce dağlar aşam, aşıp da sana ulaşam. Halim yaman perperişan, sana geldim ya Muhammed. Sana geldim ya Muhammed. Halim yaman perperişan, sana geldim ya Muhammed. Sana geldim ya Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sana geldik ya Muhammed. Sana geldik kurban olduğum Allah. Bizleri şu mübarek günlerde inşallah boş çevirme kurban olduğum Allah. Allah'ım ağzım oruçlu değil, oruçlu olanların dualarıyla benim dualarımı da kabul eyle. Kurban oldum Allah'ım. Oruç tutanlarımızın da Allah'ım ne derdi ne sıkıntısı varsa sen affet Allah'ım. Sen yardım et hepimize kurban olduğum Allah'ım. Sen kapından boş çevirme. Sana geldik kurban olduğum Allah'ım. Evet canlarım, sıcak suyumu kaynattım. Böyle görüyorsunuz yani tavanın dibini de israf etmek yok. Acaba cimri mi dersiniz bana?
Ne dersiniz deyin. Böyle canlar. Evet arkadaşlarım. Gördüğünüz sosumu da üzerine kattım. Tuzu yeterince vardı zaten sosumun içinde. Bulgurlu içime de koymuştum. Sosuma da koymuştum canlarım. Şimdi vereceğim ateşe. Bu burada kısık ateşte pişecek canlarım. İnşallah yiyeceğiz. Hayırlısıyla Allah yemek nasip etsin. Allah kurban oldum Allah'ım. Güzel imtihanlar versin ki Allah karşımıza zor imtihan çıkartmasın inşallah ki günümüz güzel geçsin. İftarımız güzel olsun. Evet canlar, bu ayda sadaka vermek sevap biliyorsunuz. <clears throat> Sadaka nedir? Sadece para değildir, maddiyat değildir. Bence. Bence yani. Canlar bence. Bence birbirini sevmek, birbirine değer vermek. Bu da bir sadaka. Bence yani. Bir tebessüm bile sadaka. Bir gülücük. İnsana bir güler yüzlü bakmak. Yani sen bana mesela durumum yok, durumu olmayana ne kadar yardım edersen et. Ama affedersiniz hani derler ya, hayvana ekmek atar gibi atarsan önüne o hiçbir işe yaramaz. Ama 10 kuruş vereceğini 5 kuruş ver, güler yüzle ver. Böyle canlarım bence benim düşüncem. Evet, bugün bu kadar. Kara mancarı yaptık beraber. <laughs> Bizim kara mancarımız Zonguldak'ın lahana yemeği, anlayacağınız, kimsenin anlayacağı dilden de o. Lahana yemeği yaptık. Döşemesine. Evet. Yani çok güzel oluyor. Denemenizi isterim. Yani bir çayla falan yanına bir salata yapın. Patates salatası, börek. Çayla yiyebileceğiniz bir şey yani, sulu olmayan. Ben sulu yapmıyorum. Evet canlarım, tekrar buluşmak ve görüşmek üzere. En güzeline inşallah. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Yarınlarımız bugünlerimizden iyi olsun inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun tekrardan.